Hanımlar, tekrardan merhabalar. Evet, hatırlarsanız bir önceki videoda Bonibon hırkanın yelek kısmını ördük. Şu şekilde e, bu kısmı ve bu kısmı birleştirmesini anlatmıştım en son. E, şimdi sırada yapacağımız şey hırkanın etrafını nasıl öreceğiz? Şöyle şu kısma kadar getirdim. Burada bıraktım. E, Hatırlarsanız başlangıcı buradan yapmıştık ve hiç ip koparmadan buraya kadar birleştirmeyi yaptık. Şimdi buradan sonra yapacağımız şeyi ben şöyle sözel olarak anlatayım. Bu hırkanın üzerine iki sıra bu şekilde üçlü trabzan öbekleri öreceğiz. Üzerine bir sıra tekli üçlü trabzan, yani her tepeye üçlü trabzan yapacağız. Ve son sırayı da çakma sık iğnelerle giderekten hırkanın şu kenar patını bitirmiş olacağız. Bir sonraki videoda da artık kol yapımını sizlerle paylaşacağım. Şimdi şuraya bakarsak bakın, e, trabzan öbeklerini tamamladım. Şurada gördüğünüz üzere. Şunu da arkadan çekeyim. Daha rahat görülsün. İlk başladığım yere geldim. Şurada bir boşluk vardı. Bu şekilde başlamıştım. Buraya tığımı batırıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi benim istediğim şey şu ara boşlukların hepsine üçer tane üçlü trabzanlar yapmak. Bu sebeple şöyle bir arka boşluğa batıyorum. İpi alıp şöyle geriye doğru kaydırma yapıyorum. Artık nasıl yapabilirseniz. Şimdi burada üç zincir yükseliş zinciri olacak. Çok fazla sıkmamanızı öneririm. Çünkü bir alt sırada zincirli bir sıra yapmıştık. Aralarda bir zincir vardı. Şimdi bu sıramızda aralarda zincir çekmeyeceğiz. Her gördüğümüz boşluğa şöyle alayım. üç tane üçlü trabzan yapacağız. Şu şekilde. Arada zincir olmadan hemen bir yan boşluğa batıyorum. üç tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Bakın. Şimdi köşe dönüşlerinde buna dikkat edin. Ee, zaten buranın gelmesi iyi oldu. Bir de diğer e, yeleğin parçanın diğer köşesi var. Orayı göstermeyeceğim. İki zincir çekiyorum. Zaten altta yaptıklarımda da hep iki zincir çekerek dönmüştüm. Aynı boşluk içerisine bir kez daha üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Gene zincir çekmeden hemen bir yan boşluğa girdim. üç tane üçlü trabzan.
Evet. Ya burada çok zor bir şey yok. Zaten biliyorsunuzdur. Ee, yani yelek hırka yapan herkes bunu bilir diye düşünüyorum. Şimdi burada e, şunu söyleyeyim ya da yapayım, bilemedim. Yapayım. Hadi yapalım. Şuraya kadar hızlıca öreyim. Şu ara geçişi söyleyecektim. Hızlıca şöyle üçlü trabzanları yapayım. Zaten bu kısmı bitirdikten sonra boyun kısmını nasıl yapacağımızı anlatacağım. Çok fazla uzatmamaya <laughs> çalışaraktan. Aralarda zincir çekmiyorum. Her boşluk içerisine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve çok fazla kasmadan yapmaya çalışıyorum. Çünkü e, aralarda zincir çekmediğim için büzme yapabilir. Biraz elinizi rahat bırakırsanız çok çok iyi olacaktır. Şimdi bakın, ben çok böyle dar bir model düşünmediğim için bu aynı şey kol kısmında da geçerli olacak. Şurada gördüğüm iki deliğe de üç tane üçlü trabzan yapacağım. Bütün geçişlerimi bu şekilde tamamlayacağım. Ee, ola ki siz bir tık dar olsun, benim elim zaten gevşek, bol, e, bu kadar dökümlü durmasını istemiyorum derseniz de buralara şimdi şöyle yaptım. Bu kısımda bırakıyorum artık. Bakın şöyle bitişik gibi görünüyor. Bunun üzerine bir sıra daha üçlü trabzan öbeğe gideceğiz. Daha demin söylemiştim. Bakın şurada hem bu kısma hem bu kısma üçlü trabzan yaptım. Ee, siz bunu bir tane buraya, bir tane şu ara kısma ve bir tane buraya gelecek şekilde de yapabilirsiniz. Eğer burası böyle hoşunuza gitmezse. Ama ben bunu bu şekilde yapıyorum. Ee, şimdi ben bunun etrafını döneceğim ve e, nerede hemen şöyle göstereyim size. Şu kısma geleceğim az sonra. Kenar patı örüyoruz. Bu kısma geldiğimde, yani şu kısım zaten aynı şekilde bu kısmı da e, aynı uygulamayı yapacağız. Bu kısmı nasıl yaptığımı az sonra sizlere açıklayacağım. İşte hırkamızın arka kısmına geldim. Bakın şu kısmı birleştirdim. Hemen şunun üstünden size göstereyim ne yapacağımızı. Aslında gene üçlü trabzanlar yapıyoruz ama bunu hepsini tek seferde çekiyoruz ve üç tanesi için aynı durumu uyguluyoruz. Başında ve aralarında da başında, aralarında ve sonunda da bir zincir çekiyoruz. Yani hemen şurada göstereyim. Bu kısma getirdim. Şöyle e, son yere batmadan önce hemen burada zincirimi çekiyorum. Buraya şimdi yapıyorum. üç tane üçlü trabzan ama iki tanesini çekip tığda bekletiyorum. Bundan iki tane yapıyorum. Beklettim.
Bir tane daha beklettim. Bakın tığda şöyle dört tane halka olduğu an hepsini tek seferde çekip bir zincir atıyorum. Şimdi buraya yaptığım işlemi şu köşedeki e, motifin şu köşe noktasına da yapacağım. Yani üç seferde çekip bekleteceğim üçlü trabzanlarımı. Bu bir oldu. iki, üç. Bakın dört tane ip e, halka burada belirdi. Hepsini tek seferde çekiyorum. Bir zincir atıyorum. Aynı durumu şuraya da yapıyoruz. Bu motifin şu boşluğuna. Yani birinci bekledim. İkinci bekledim. Üçüncü trabzanım. Bekledim. Dört tane oldu. Hepsini tek seferde çekip bir zincir yapıyorum. Bu zincir mevzusu sadece köşe noktalarda var. Yani omuz, sırt kısmına gelen, boyun kısmına gelen yerlerde zincir var. Ama onun dışında ara birleştirmelerin hiçbirinde zincir çekmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Şöyle biraz ilerletip şuranın duruşunu da göstereceğim size. Şöyle aralarda dediğim gibi zincir yok. Bakın burası şöyle bir kıvrım oluştu. Zaten istediğimiz de buydu. Görüntü ve geçiş olarak da amacımız buydu. Şimdi ben bu hırkanın etrafını, bu birinci sırasını tamamlayarak ikinci sırayı da sizlere göstereceğim. Aslında hiçbir fark yok. İkinci sıranın bu kısmını göstereceğim. Çünkü e, ikinci sırada da gene gördüğümüz her boşluğa üçlü trabzan yapacağız. Sadece şu kısımlarda bir tık farklılık var. Orayı da göstereceğim. O halde kenarını bitirip geliyorum. Evet, bakın bakalım. İkinci sırayı da yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın şu birinci sıramda, bu ikinci sıram. Gene her gördüğüm boşluğa üçlü, üç tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi şurayı göstereyim. Bakın e, bu sıranın üst kısmını böyle yaptım. E, iki kısmına da üçlü trabzan yapıp hepsini tek seferde çıktı, çektim. Ama başında ve sonunda e, bir zincir çektim. Yani ne demek istiyorum? Şimdi size şurada göstereceğim bunu. Bakın son boşluğuma şöyle şu üçlü grubu gruba gelmeden önceki son boşluğa üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve sırasıyla önce şu boşluğa, buranın içerisine üç tane üçlü trabzan yapacağım. Ama sonuncularını çekmeyeceğim. Hep tığda tutacağım. Bir, ikinci, üçüncü.
Bakın şimdi burayı yaptık. üç taneyi bu şekilde bekletiyorum ve tekrardan tığa dolayıp bu sefer şu ikisinin ortasına yapıyorum. üç tane de buraya yapacağım. bir, iki, üç. Şöyle tığınız da bayağı bir doluşacak. Daha sonra bunlar kaç tane sayı vereyim hatta? iki, dört, altı, yedi tane. yedi tane halkayı tamamladığınızda hepsini şöyle tek seferde çekiyorsunuz ve bir tane zincir çekiyorsunuz. Kapama zinciri. Bundan sonra tığa dolayıp gene aynı şekilde eski usul devam. Yani her gördüğünüz boşluğa üç tane üçlü trabzan. Buranın başka bir esprisi yok. Allah, kaçırdık. Zincir çekmeden hemen bir sonraki boşluğa bu şekilde bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle de duruşunu göstereyim sizlere. Bakın şöyle kıvrımlı bir e, görüntü oluştu. Şöyle düzenlerseniz de daha güzel olacaktır. Evet. O halde bir sonraki sıraya geçelim. Şimdi geldik şu bir üst sıraya. Bakın e, bu kısımlarını yaptım. Şuradan başlayarak ilerledim. Her trabzan tepesinin üzerine tekli trabzan yapıyorsunuz. Ve şurayı göstermek istiyorum. Bakın bu boşluğun içerisine iki tane trabzan yapıyorsunuz. İki zincir çekip tekrardan iki trabzan yapıyorsunuz. İki köşeye de aynı şeyi uygulayacaksınız. Şimdi bunu böyle tekli trabzanları devam ettirdikten sonra şu boyun kısmına geldim. Bakın burada ilk tarafı yaptım. Şöyle altta bu kısmı oluşturmuştuk. Ee, şu öbek parmağımın arasında olan kısma geldiğinizde önce bu boşluğa, sonra da şuradaki trabzan tepesine batıp ikisini tek seferde çekiyorsunuz. Aynı şeyi bir yanına da yapıyorsunuz. Yani boşluğa ve sıradaki trabzanın tepesine batıp ikisini tek seferde çekiyorsunuz. Aralarda artık hiç zincir yok. Yani ne demek istedim? Hemen şöyle de göstereyim size. Bakın şu kısma geldim. Son trabzan tepesine yaptım. Tığıma doluyorum. Önce şu boşluğa batıyorum. Burada bir tane üçlü trabzan yapacağım. Ama tığı da bekletiyorum. Hemen çekmiyorum. Şu sıradaki boşluk var ya, görülüyor trabzan tepesi. Buraya da şöyle üçlü trabzan yapacaksınız. Ama hepsini bekletip bunların hepsini tek seferde çekiyorsunuz. Hiç zincir çekmeden tekrar tığa doladım. Bakın geldim şu boşluk kısma, şuraya. Buraya battım.
Üçlü trabzan yaptım, beklettim ve şurada açılan trabzan tepesine gene üçlü trabzan yapıyorum. İki tanesini çektikten sonra böyle bekletiyorum ve hepsini tek seferde çekiyorum. Buradan sonra bütün tepelere üçlü trabzan aynen devam. Herhangi bir zincir yok. Bu şekilde e, baş ilk başladığımız yere kadar devam ediyoruz. Şurayı da böyle göstermiş olayım. Bakın e, yaka kısmı, boyun kısmı, arkaya gelen kısım yani bu şekilde oldu. E, az sonra bunun üzerine de şöyle çakma sık iğnelerle dolu her trabzan tepesine gelecek şekilde gideceğiz. E, ve şunlarda da mesela daha fazla artık uzatmak istemiyorum. Her gördüğünüz boşluğa hiçbir zincir çekmeden her e, trabzan tepesine bir tane çakma sık iğne yapıyoruz ve bonibon hırkanın yelek kısmını kenar patıyla bitirmiş oluyoruz. Gene birleştirip artık o kısmını da göstereceğim ve videoyu bitireceğiz. İşte bitti. Son sıramızı da bu şekilde ördük. Daha demin dediğim gibi her trabzan tepesine çakma sık iğne yapıyoruz ya da yarım e, tekli trabzan yapıyoruz. Bakın şurada da e, söylemiştim, her tepeye, yani ikililerin tepesine olmuş oluyor. Ve ayrıyetten şurayı da göstermek istiyorum. Kenar kısımlara da şu şekilde iki tane çakma sık iğne, iki zincir ve iki çakma sık iğne şeklinde burayı birleştirdik. Artık şu kısmı e, sizinle birlikte kapatmak istedim. Bakın buraya kadar getirdim. İpi şöyle açık bıraktım. Son çakma sık iğnenizi yaptıktan sonra şöyle bir iğneniz varsa kapanışın güzel olması açısından şöyle birbirine geçirirseniz çok daha güzel olacaktır. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın şu örgü şeklinde bu gidişatın devam edebilmesi için burada e, iğnenize taktığınız ipi şöyle şu trabzanın tepe kısmından şu şekilde geçiriyorsunuz ve ipin çıktığı trabzan tepesinden de içine girecek şekilde içten dışa çıkaracaksınız şöyle iğnenizi ve bakın buradaki gidişat tamamıyla diğerleriyle aynı oldu. Bundan sonraki kısımda ipi biraz şöyle e, aralarından kaydırarak gizlerseniz, daha sonra içiniz rahat etsin isterseniz bir e, düğüm atın iç kısımlara ilerlediğiniz herhangi bir yerde. Şöyle aralardan kaydırma yapayım ben.
Artık nasıl olursa geliş güzel olacak yani, onu söyleyeyim. Belli bir usulü, sistemi yok bu işin. Şöyle rastgele ilerliyorum. Neyse, çok uzatmayayım. Ee, nihayetinde bunu şöyle aralarda kaybederseniz dediğim gibi buradaki geçiş daha güzel duracaktır. Evet hanımlar, beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. O sırada şunu da çevireyim. Şöyle. Ee, böylelikle bonibon hırkanın yelek kısmı bitmiş oldu. Birleştirmesini yaptık ve kenar patını ördük. Ee, bir sonraki videoda da e, kol kısmını nasıl yapacağız onu sizlerle paylaşacağım. En sonunda da bonibon hırkamız bitmiş olacak. Ee, tekrardan teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmaz ve gönderileri beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Hatta şöyle bildirimlerinizi açar da videolar yüklendiğinde bana böyle e, güzel güzel beğeniler gönderirseniz çok daha mutlu olurum. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.